Ye ye hadi. Ufaklığı görmedim.
Getirmedim bugün.
Tüh, tatlıyı kaçırdı desene. Ha. Gerçi ortalıkta o varken başka tatlıya ihtiyaç yok hani. Bıcır bıcır maşallah.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Bahriye'ye baktığın fallar çıktı galiba sonunda. Baksana tatlılar falan. Seninki sonunda muradına erecek anlaşılan.
Diyorsun.
Hı.
Bahriye'nin gül yüzü hatırına yemediğimiz kesin bu tatlıları.
Cevahir Bey, biraz vaktiniz var mı?
Öyle.
Şu yeni gelen kadınla ilgili.
Kim? Melek mi?
Evet Melek.
Ne olmuş ona?
Efendim işi çok yavaşlatıyor. Millet öğlene kadar seksen parti mal yetiştiriyor. Bu daha yarısını bile yapamıyor.
Daha yeni. Hızlı sayılır.
Hızlı mı? Ay aşk olsun Cevahir Bey, Kaan'ı gibi vallahi.
Yavaş çalışıyorsa senin kabahatin. Ustabaşı sen değil misin?
Ay benimle ne alakası var canım?
Eksik öğretmişsin demek. Suçu önce kendinde ara, tamam? Hadi eyvallah.
Bırak çay içmeyi, bırak. Bunlar bu akşam bitecek. Sakın itiraz edeyim deme. Az önce patronla konuştuk. İşten çıkarmalar olacakmış. Topun ağzında da başta sen varsın ona göre.
Bahriye Hanım, bu- bunlar bu- bugün nasıl bitireceğim ben bunları?
Orasını da sen düşüneceksin artık. Artık mesaiye falan kalır bitirirsin.